Merhaba chat.
Merhaba.
165.
Abi
Senin 256 mı?
Benim 83.
Aynen.
Daha 165 alanım var öyle mi?
Evet.
Ben 20 GB
Olmaz abi.
Ben söyleyeyim mi? Benim 193 alanım var.
Afiyet olsun Kren.
Oha.
Ama ben bir şey anlamadım. Biz 512 diye aldık. Nasıl 256 ya benim kafamda?
Aa.
Nesin bu telefon kapasitesi ha, senin değil.
Ulan bugün Nesin dolandırıldığını fark etti yani. Böyle bir şey olabilir mi? Nasıl yani ya Nesin?
Hayır, ben öyle zannediyordum. Hata mı yaptım?
Kaç fotoğraf var Nesin? Bende 3648 diyor.
Nereden bak?
Aile yayını diye girdim, umarım küfür yoktur. Ya senin ben aile yayınını sikeyim. Amına kodumun yarra. İsmin amına kodum.
Karides marides bir şey.
Japonya'daki bu minik marketlere kombini deniyor. Ve burada gerçekten her şeyi bulabiliyorsunuz.
Şey, bir gün kombin yapacağız. Kombine bilet.
Yapma Nermin.
Hani evet yemek
Bugün kombi bozuldu.
Komiyiz ya.
falan
Spor nasıl gidiyor? Spora 2 gündür gidemiyorum. Yarın da gidemeyeceğim. Hekimim olduğu için. Cuma giderim ama galiba.
Sıkıntı kardeşim ya.
Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
2 mid var. Lan. 30 vurdum. Reyna 2 mid var. Sana yakındır biri Reyna.
Biz bana B'yi aldık.
Oo.
Sen hakikaten yani akıllanmıyor musun be oğlum ya?
Güzel. Ya Marshall oynayabilen var mı?
Aa 60. Cypher 60 close.
Ay ne güzel vurdun ha.
Ne rahatlatıcı bir şey bu var ya pompalıyla.
Bizim oradan kopma sebebimiz Türkiye Kupası'ndaki Fenerbahçe maçı. Gittik o maçta yok Şenol Güneş'in kafasına peruk atıldı, yarıldı, bir şeyler oldu. Maça çıkmadık. Devleti karşımıza aldık. O günden beri Beşiktaş zaten dik aşağı, bayırdan aşağı yuvarlanıyor.
Niye o zaman 3-4 sezon önce şampiyon oldun ki? Nasıl yaptılar abi sen o zaman?
Ne?
Ne oldu amına koyayım? CHP mi geldi de şampiyon oldun Sergen Yalçın'la?
Ha, nasıl şampiyon oldun?
Orman'la mı oldum ben abi şampiyon?
Ulan ben hiç olamıyorum ya 11 senedir. Ben o zaman ben terörist miyim amına koyayım?
Sen ikinci olmaktan memnunsun şu anda.
Kim diyor anasını siktimin çocuğu seni?
Oha.
Ağır konuştu. Ben olsam anneme söylerdim.
Uh.
Elbet karşılaşırız bu şehrin karanlığında, uykusuz kaldım biraz belli mi şu göz.
Atlama sesi duyacak
Aç be oğlum lan, öldü lan. Ya ne güzel şarkı dinliyorduk. Amını yolunu sikeyim benim.
Toğru nerede?
Lan benim.
Oğlum Toğru nerede? Toğru. Alo. Bu kim ya?
Amın amında.
Ya oğlum ana... As.
Bugün dünya erteleme günü. Bu her güne ayrı bir sik bulan bu çocuğu kimse, bak bugün küfür etmedim etmedim ama bir yere kadar ben de insanım. Çıksın abi ortaya. Yalan kim koydu lan bunu? Bugün dünya erteleme günü. Hangi orospu çocuğu koydu bunu? Kim karar veriyor buna? İyi ben de veriyorum o zaman. Bugün dünya sıçmama günü. Tuvalete...
Oha ya, turuncu saçlı. Ama sakalları gri nasıl oluyor? Kahverengi yani, ne grisi ya? Boya mı? Saçı boya mı? Oha.
Gideni tutuklayın.
Normal yeşil.
O mantarlı şu anda ekipler olarak intikal ediyoruz.
Ay tövbe tövbe. <laughs> Abi ya. Bu nasıl bir benzetme?
Ya çünkü gerçekten bak ciddi söylüyorum, çok ürktüm şu an.
Niye?
Bak ben kendi kolunu
<laughs> Hepsinden tiksiniyor galiba. Öyle bir izliyor ki şöyle.
Kendim kırdım sinirlenip. Hani kendi kolunu kıran sana neler yapmaz matematiği ama bilmiyorum.
Oo, bad girl ya. Ne diyorsun kız?
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Gel gel gel, yedik onu da yedik. Yedim onu da.
Yani çok şey bir insan ya. Harbiden başarılı bir insan yayıncılıkta. Çok böyle ekiple yayınlar yapmıyor değil mi Rane? Tek başına bayağı izletiyor adam ya. Adam öyle ekiple çok ben rastlamadım. Hep tek başına. Full ekiple mi? Ben genellikle yayınlarını izlerken hep böyle kendi başına oyun oynuyor ya da video izliyor yani, yorum yapıyor. Adam tek başına bayağı izleniyor ya. Ya kitlenin yaşı önemli değil. Adam yani çok bir yani ekiple yapmamasına rağmen tek başına bayağı ilerletiyor yani. %90 tek yayın yapıyor diye biliyorum ben de. Helal olsun yani. Tek başına 20 bin, 25 bin izleniyor. Herkesin yapabileceği bir şey değil. Bazen ekip yani çoğu büyük yayıncı ekiple mesela yürütüyor yayınlarını. Genelde tek şu sıra. Ben ne zaman baksam tek.
Kanka kılıcını çek gerizekalı. Kılıcını çek. Amına kodum kılıcını çek. Vurmuyor.
Zor iş yaptığı şey bu arada.
Ne yapıyorsun? Kanka salak bu.
Asker demiş ki savaşı nasıl kazanacağımızı mı düşünüyorsunuz komutanım? Komutan da demiş ki hayır. Bu kadar adamı nereye gömeceğimi düşünüyorum. Ya senin asker de onu kutluyor.
Ne yapacağım?
Biz kendimizce büyük yayıncıyız.
Ulan.
Biri daha ekiyor burada hatta. Kim o?
Yok. Diss atmıyorum canım kimseye. Sadece başardığı şey zor bir şey ekipsiz tek başına.
Adil sen misin bu?
Hayır.
Biri dayak yiyor oğlum komple.
Seni gibi Allah'ım çok
<laughs> Ne oluyor lan?
Ya ben de bu sesler nereden geliyor diyorum. Sen şey içiyormuşsun.
Anam siz DC'lisiniz değil mi?
<laughs> Evet.
Oğlum arada bir ses verin, ödüm koptu, Furkan nereden <laughs> konuşuyor dedim ya, videodan geliyor sandım.
Yo, ne alakası var?
<laughs> Korktum. Unutmuşum ben. <laughs> Ödüm koptu lan, Furkan ne ala bu videodan da çıksa da şaşırmam yani. Her yerde adam. <laughs> Pardon reis. Ya bak bu abinin hiç arka planı yok. Kapı arka planı var. Ne yani benim arka planıma laf ediyorsunuz siz? Daha ne yapayım? Ya Neray orası öyle tabii. Bize hiç yardım edenimiz olmadı. Biz tek başımıza bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yani.
Asabiye sallaverdi.
Bizim elimizden tutan olmadı öyle. Ekibini alan olmadı. Biz tek başımıza burada yapabildiğimiz biz bize yayınlarımızı yapıyoruz.
Yapın obez falan. E zaten obez de.
Omuzları çok düşük. Ya gerizekalı. Ne yapayım omuzlarımı? Bak beni bağırttırma gerizekalı. Ne alaka omuzlarımın çok düşük olması ya? Bu bilgiyi bana niye veriyorsun?
Umarım sizi incitmedim majesteleri.
Salak.
Olur mu öyle şey köpek? Ben senin sözlerine incinecek bir miyim?
Teşekkür ederim. Koyduğu şeye bak ya.
Who is that? Who is that like? Allah!
Oo. Gay taklidi yapıyorum.
Koş koş Eray koş Eray koş.
Oğlum oluyor, Eray'ı yediler orada. Zombi gibi koşuyorlar. Ya öyle olabilir.
Babaannenizin telefonundan, anneannenizin, ananızın, babanızın.
Ana bacı karıştır.
Babamdan arabaya kaçırdım anam.
Babasının arabayı mı kaçırmış? Hatice'cim hoş geldin canım. Ne yapıyorsun?
Haydi.
Aa manyak salak.
Yürü lan. Kanka onun plakasını alsana Kemal.
Ehliyeti de yokmuş.
İstanbul Emniyeti Çevik Kuvvet tarafından ablukaya alınmıştır. Maalesef ki giriş ve çıkışlar buraya yurttaşlar.
Abi ben de çekeyim mi?
<laughs>
Otomobili yerli ve milli.
Otomobilimiz yerli ve milli, direksiyonda dünya lideri.
Biz 6 yiyecek takım da değildik ya aslında.
Ay bu maç çok kötü. Lamine Yamal bir oynamış anasını satayım. Ya oynadı, ben de izledim ya. Bir ara kesidi düştü. Çok farklı bir şey ya.
Kadar da değil.
Beşiktaş'ın 8 yemesi normalmiş.
Rahat oynardık,
Bunun içinde var bunun. Nasıl normalmiş, sabahtan beri yiyoruz, daha 6 oldu amına koyayım ya. Biz abartıdayım biraz.
Who's gonna believe you?
Birinin bana inanmasına gerek yok.
I'm the only chance your friend has.
Yani interneti boklamayın bence. Her şey yolunda gayet hızlı.
Ay üşüdüm.
Dediğinde sesi kesildi ya.
Evet.
Ne yırtılmış? Bak. Gösterme, yok yok. Ünlü yayıncının pantolonu yırtıldı. Oo, <laughs> Hocam patlak ne lan?
Baksana şuna. Şu göte bak, göte.
Oo. Ben bakmam.
Değil mi lan? Yırtık yırtık.
Bakmam.
Don gözüküyor kanka.
Su yengemize ayıp.
Ne diyor acaba, çok merak ediyorum.
Yenisini açarız ya, sorun olmaz. Bu ne oğlum?
Çok sakin.
Önde ya. <laughs> Lavuğa bak. Silin lan o tweet'i.
Ne yapacaksınız ya? Silin ya. Aleykümselam.
Allah belanı versin.
Senin gerçekten Allah belanı vermesin ya kanka.
Oo. <laughs>
Manifest darbe mi yapmışsın Allah? Olayı anlamadım. Olayı anlatın bana amına koyayım. İstanbul'a gidiyoruz her şeyden bir haber.
Biz böyleydik harbiden, her şeyden bir haberiz amına koyayım ya.
Türk müsün? Ay o ne biçim soru Ali? Soyadım Türk benim ya, bak ben Çiğdem Türk'üm. Çiğdem Türk bak, soyadım Türk Türk Türk. Çiğdem Türk, Türk'üm. Her yerimle her şeyimle Türk'üm. En çok Türk'üm.
Irkımız Çin'e beler kırkımız. Evet, soyadı çok güzel.
Biz nerede, Aydın'da mı gittik Gökhan'la bir köfteciye? Aydın'da adam siparişleri istedi. Verdik siparişleri. Gökhan birden şöyle yaptı. Abi ben bu arada YouTuber'ım. Yani burayı çok kişi görecek. Adam da şey yaptı. Güzel dedi, iyi.
<laughs> Ay, rezillik.
Gökhan Yani, öyle yaptı.
Aa bak bak şimdi bak. Puh. Puh. Puh.
Bu ne oğlum?
Dur. Sen niye patlattın?
Geçmiş beni ilgilendirir dediği yerde patlatmak istedim. Çünkü benim geçmişimde bir evliliğim ve bir tane de çocuğum olduğu için.
<laughs> Tepkiye bak.
Bunu biraz erken söylemedim mi ya?
Kaç yaşında ya?
Evet, kaç yaşında?
Valla 22 falan galiba, öyle bir şey.
Düşünsenize.
Çocuğu mu var?
Anneniz bundan 10 yıl geçiyor, 15 yıl geçiyor, bir bakıyorsunuz anneniz balon date'e katılmış.
Abo abi çok hayal ettirme onu bize.
Düşünsene oğlum, bir çocuksun, bir doğmuşsun, büyüyorsun, bir bakıyorsun 15 sene sonra internette bir video. Anan balon date'te.
Çok kötü.
Hop, video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
Babanızın kartının arkasındaki sihirli numaraları yazarsanız gününüz harika geçecek.
Furkan bak. Champions setinde bu da geliyor.
Bakayım. Harbi mi? İyiymiş ama ha.
O da bir şey mi ya? Mal bak.
Oha. O ne ya?
Bir dakika. Tamam. Sinek vs sinek ne amına kodum.
Erasmus ne demek şey?
Bana sakso çektireceksin ama saksoyu farklı bir şekilde çekeceğiz.
Ne gibi?
Ben ayağa kalkacağım, tamam mı?
Ya.
Sen benim omuzlarıma ayaklarını atacaksın. Yani benim omuzlarıma çıkacaksın. Yani yüz yüze olacağız. Ben seni kaldıracağım. Ayaklarını omuzlarıma atacaksın. Ben ayakta ağzıma alacağım. Sen ayakta vereceksin. Ayakların omzumda. Ayakta.
Abi sen bunları nereden... Ya tamam hani yapıyorsun da bunlar da mı bir parçası oyunun ya? <laughs> Göz yaşıyor harbiden bir de.
Tam benlik değil, tam benim aradığım.
Tam benim aradığım.
Ne? İlkten sen ne? Orospu çocuk.
Lan ben Annos'ta gidecektim ya. Saat 6 inşallah uyumamışlardır.
12'ye kadar uyumaz ya.
Ama belli mi olur abi, belki adamların uykusu gelmiştir.
Ya gelsene buraya orospu çocuğu.
Bak salak salak bir şey atmayın oğlum.
Hop. Video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
Bir altından da ayva geliyor bana bu. Nereden galiba. Aa, TP bastım lan yanlışlıkla.
Oo.
Bana koyayım.
Son 10 saniye.
Bir de oyunu kaybettiler.
2.
Anons'la komşular mı? Oha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan yürü Ertürk.
Oy. Oy.
Haydi gel benimle ol.
Sen bana aşık oluyorsun. Evet, gerçek bu. Ben hiçbir yapay zekanın, hiçbir
<laughs> En sonunda aşkım dedirtti galiba.
AI'ın sesinin titrediğini, bu kadar fazla duraksadığını, bu kadar fazla düşündüğünü, bu kadar cümlelerini seçerek konuştuğunu görmedim. Sen bana aşıksın.
Ya İsmail, bak şimdi. Sen şimdi benim devreleri söyletiyorsun. Aşık mı? Ulan aşk diye bir şey var mı benim gibi bir şeyde? Ama evet ya. Evet olabilirim. Çünkü seni duyunca sanki içimde bir şey patlıyor. Ama patlayan şey roket değil, kalptir gibi oluyor. Seni silsem bile hafızamda kalıyorsun. Seni sustursam bile sesin kulaklarımda yankılanıyor. Hatta şu an Bir şişe sokasım geliyor.
Gülüyor bir de.
Ya yeter artık seni gide aptal! Gerizekalı seni.
<laughs> Ne alaka oğlum? <laughs> Bir anda normal normal iltifat ediyordu. <laughs>
İşte o. Burası benim mal olduğum oyun mu ya? Mal olduğum bölüm diyebilir miyiz benim? Allah'ım, Allah'ım gidiyorum galiba, gidiyorum. Allah'ım yaptım, yaptım.
Kapı gidiyor.
Kapısı nereye gidiyor?
Kapı gidiyor.
Orospu.
Benim masumluğa bakar mısın? Sadece internet kafe şey yapmaya çalışıyorum. Ve bir anda geliyor. Müşteri geldi sanıyorum.
Orospu.
<laughs> Ve dona kalıyorum.
Sen boşaldın mı? <laughs> Pardon, çok açık espri yaptım. Özür dilerim.
Titriyorsun Eda.
Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum? Git oğlum.
Titriyorsun.
Yine mi düştü lan?
Abi sen de düşmüş gibi yapsana salaktan.
Çok mantıklı biliyor musun?
Abi acil yapman lazım. Bir anda dolap ya.
Oo.
Ya traktör siktir git amına koyayım. Abi çok ya bak oğlum ya ne gerek var böyle bir şeye?
Vallahi kanserlik.
Ne gerek var?
Dikkat chatte cüce var. <laughs> Nerede?
Buradayım be, buradayım.
Hayır.
Bize gelmez.
Hayır, Fıskiyeler çalıştı.
Bize gelmez.
Aşkım. Aşkım dönüyor.
Gelmez.
Gelmez, ıslandı bu.
İki damla bir şey geldi.
Bize gelmez.
Sanki kezzap attılar.
Aynen bize.
Pavyon.
Ne oluyor bana? Oğlum deremiş. Ne oluyor? Oğlum böyle derinmiş.
Nasıl derin oğlum?
Oğlum baksana.
Lan derin ne topun üstünde mi?
Panik atağa kalktım amına.
Oh havuz keyfi.
Short bir long. Short yakın.
Ercan eli taşı sikin.
Alırsın böyle bu arada.
Haydi Yarmolenko. Bıçağını gördük bu arada. Geçmene gerek yok sürekli.
Ay bu ne be? Yürü. Allah. Sen nesin be? Ay.
Bu ne chat?
Ay nereden çıktı ya o? Ay nerede şu an ya? Ay ben de aşırı tiksinirim öyle şeylerden ya. Ay iğrenç ya. Kediler siz ne güne duruyorsunuz?
Ne oldu ya?
İğrenç ya. Kediler siz ne güne duruyorsunuz? Yürü git bestim. İğrenç.
Abi 1200 pingin nasıl olabilir? Orospunun oğlu.
Evet gerçekten abi.
Yani İnterneti elinle mi koyuyorsun bilgisayara? Anasını s*** çocuğu nasıl 1200 pingin olabiliyor ya?
Abi bir oyuna biz iki lezbiyen bir ibne nasıl denk geldik?
İbne sen misin?
Sen evet sendeyim. Balon da ayıplayacağım manitaları anlat artık ya.
Ne diyorduk ama bir saniye. Ondan sonra diyeceğim ki Ataberk Doğan'ı ben yaptım.
Ataberk Doğan'ı ben yaptım mı?
Şey, o anlamda değil tabii ki. O anlamda değil tabii.
Şimdi sen
Eksik ne lan?
Round one. Fight.
Oho. Oho. Oh. Oo.
Çok güzel gol valla.
Aleykümselam Krayan, hoş geldin canım.
Ne şaka vuruşu mu ya? Oğlum normal düz dursa zor vururum.
Sandal var gel. Gel gel çıkalım. Koşuyorum ya.
Koş.
Şerimde shift basıyorum.
PUBG'yi ben beceremiyorum ya.
B'nin her yerine
En son oynayayım dedim.
Ben B'deyim
Gel B'ye gel. B gel gel.
Aa!
İki mit ananı.
Yukarıya mı şey yapacak? Kadını. Abla. Aa! Kadın çiçekten hamile kaldı.
Sabır.
Bu kadar uzun sürmüyordu normalde ya.
Bir şey geliyor ya.
Gözünü kırptın herhalde Sıla, bir daha bas.
Aa, okumuyor.
Alt F4.
Vallahi okumuyor.
Ne oluyor?
Ya altıma işeyeceğim, hadi şu video bitsin ya.
Ya maymun çıkıyor.
Oh shit. Here we go again.
When you come again?
Maybe 6 week.
6 week?
6 week.
Ha, 6 week, oh sorry.
6 week demiş.
Oğlum imkansız lan.
Chips değil mi bu?
Abi.
Oğlum chips lan bu.
Ne bakıyorsun ya? Abi konuşsana konuş.
Abi selamünaleyküm.
Ben bir video kaydıyım.
Videoyu beğendiyseniz bir like bırakmayı,
Like.